Emre'cim önünü kapat hadi güzelim.
Akşama görüşürüz bebeğim.
Görüşürüz canım.
Au revoir petit beurre. Ah, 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 tatlım iyi misin?
Hadi iyi dersler.
Hadi bakalım.
Canım ne oldu anlat bakayım bana petit
İyi işler.
Sağ ol.
beurre. Hı? Ne oldu? Neyin var? Hı?
Şeri, ne oldu sana? Yüzünden düşen bin parça.
Dün gece tanker provaya gelmedi. Yarışma başlıyor artık ama biz doğru düzgün hiçbir şey hazırlamadık bile.
E, işi çıkmıştır belki çocuğun kızım.
Artık onun dediği hiçbir şeye inanmayacağım.
Öyle deme. Günahını alıyorsunuz çocuğun.
Niye savunuyorsunuz onu?
Son provada diğer yarışmacıları izledim. Üf, hepsi çok iyi. Ne yaparsam yapayım onlar kadar iyi dans edemem. Bütün hayallerim yıkıldı. En iyisi Antakya'ya geri dönmek.
No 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 no. Aa. Geri dönemezsin.
Bence iyi düşünmüşsün kızım. Git. Kır dizini annenin yanında otur.
Sen ne karışıyorsun? Yani bence bu işte geleceği var. Çok yetenekli bir matmazel.
Yok, ben kararımı verdim, gideceğim.
Hayır gidemezsin.
Canım size ne? Ne isterse onu yapar.
Bak kızım, yarışmaya girmen gerek. Yüzüp yüzüp kuyruğuna geldin artık. İçimde bir his muvaffak olacağınızı söylüyor.
Evet Şeri, çok çalıştın. Bak belki de bu şans bir daha eline geçmeyecek ha?
Ay yavrum yavrum yavrum.
Ya, ay, ya, ya of ya!
Kıyamam ben sana. Ah.
Zaten canım sıkkın. Bir de siz üstüme gelmeyin ya.
Peki canım, sinirlenmeyin. Ee, şey Makbule Hanım, ben gidip biraz hava alayım. Eh yapılacak bir iş yok nasıl olsa. E au revoir, au revoir, au revoir, au revoir.
İyi olur Mükerrer Hanım, iyi olur.
Yapma.
Hemen bir şeyler yapmalıyım. Yoksa kelebeğim göz göre göre ellerimin arasından uçup gidecek. Eh, en iyisi oyuncaklar dünyasına gidip bunun için neler yapabilirim bir bakayım. Nerede? Nerede bunlar? Ne, bunda yok. Bunda da bir şey yok. Bu dans yarışmasında birinci olmak için ne yapacağım bilmiyorum. Saatlerdir bakmadığım kitap kalmadı. Yok. Deli çıkacağım şimdi. Bu gidişle Şeri'yi kaybedeceğim. Onsuzluğa nasıl dayanırım? Benim gibi zavallı bir oyuncağın aşkı da buraya kadarmış. Ah Şeri, ah! Ah! Yok. Ay, ay, ay. Bunda da yok. Ay, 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 ay. Yok. Bunlarda da bir şey yok. Ay.
Aşk yakar. Fena yakar. Çarpar. Böler. Çıkarır. Toplar. Sonuçta aşk yakar. Aşk yakar. Üçgen yapar adamı. Altıgen, dikdörtgen. Of. Darma duman oldum. Söyledim size kaç kere. Aşk yakar. Ah, bu çaresiz aşka bir çare heyhat. Evet, tarihteki büyük aşklara baktığımızda hepsi umutsuz, hepsi çaresiz ve kavuşamayan aşıklar. Ama ben bu acıyla yaşamak istemiyorum. Onun tekrar bana aşık olmasını sağlayacak bir şeyler bulmalıyım.